Evet arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Elementleri tanıyalım kısmındayız. Periyodik tablodaki bloklarda bulunan elementlere bakacağız. S bloğu elementleri, P bloğu elementleri, D bloğu elementleri ve F bloğu elementlerine bakacağız sırası ile. Evet, ilk önce S bloğu elementleriyle başlıyoruz. S bloğu nereyi e, içeriyor? bir A grubunu içeriyor, iki A grubunu içeriyor ve helyumu içeriyor. Şurada bulunan helyum da S bloğunda kabul ediliyor. E, periyodik sistemde en solda bulunan ilk iki sütunda bir A ve iki A grubu elementleri S bloğu. sekiz A grubunun ilk elementi olan helyum elektron dizişi bir S iki nedeniyle e, S bloğunda gösteriliyor. Elementlerin elektron dizişi S orbitali ile sonlandığı için S orbitali yarı dolu ya da tam dolu. Bu nedenle hepsi küresel simetrik yapıya sahip olacak. S blok elementleri aynı periyotta bulunan diğer blok elementlerine göre daha büyük atom hacmine sahip. E, büyük atom hacimleri nedeniyle yoğunlukları arttıkça düşük, e, yoğunlukları oldukça düşük ve hafif metaller sınıfına yer e, alacaklar. S bloğu elementlerin tepkime girme istekleri, istekleri farklı olduğu için aktif metaller olacak. Hidrojen hariç, bir de helyum hariç diyelim. Bir A grubundan başlayalım. Hidrojen ametal, diğerlerinin hepsi metal, gri olanlar. Hidrojen hariç hepsi metal özellik gösteriyor. Değerlik elektron sayısı bir. Alkali metaller bileşiklerinde alkali metal olarak adlandırılıyor. Artı bir değerlik alacak. Hidrojen artı bir ve eksi bir değerlik alabiliyor. Tümü küresel simetrik yapıya sahip. Hidrojen hariç grubun diğer öğeleri metallerin tüm özelliklerine sahip. Yüzeyleri parlak, ısı ve elektriği iyi iletiyorlar diyelim. Grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özellik, metalik aktiflik artıyor. Çok aktif oldukları için doğada elementel halde bulunmuyor. Bileşikleri halinde bulunuyorlar. Çok aktif oldukları için istenmeyen tepkimeler ve patlama olasılığı azaltmak için e, genellikle gaz yağında veya parafinde saklanır. Lityum, sodyum, potasyum gibi elementler. Alkali metallerin oksitlerini sulu çözeltisi bazik özellik gösterecek. Suyla asitlerle tepkimeye girdikleri zaman değerliklerinin yarısı kadar hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Şu şekilde tuz, şey baz, eğer suyla tepkime giriyorsa baz, e, asitlerle tepkime giriyorlarsa tuz ve hidrojen gazı oluşturur. Grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe erime kaynama noktaları düşer, sertlikleri azalır. Yük bölü çap oranından bu. Çünkü yük e, sabit, çap artıyor ve metalik bağ sağlamlığı da azalıyor. Onun için erime kaynama noktaları düşük, periyot numarası büyük olanların.
Aynı periyotta alkali metal toprak alkali metalinden daha aktif. Yani en aktif grup burası. Alkali metaller ametallerle iyonik bağlı bileşik oluşturuyor. H iki hariç atomik tek atomlu yapıda. Yumuşaklardır. Bıçakla rahatlıkla kesilebilirler. yedi A ile tuz oluştururlar diyelim. Na C L, Na C L'yi oluşturuyor diyelim. Hidrojenin özelliklerine bakalım. Hidrojen e, ametal, metallerle iyonik, ametallerle kovalent, kovalent bağlı bileşik oluşturabiliyor. Ametallerle artı bir, metallerle de eksi bir yükseltgenme basamağına sahip oluyor. Doğada üç tane izotopu var. <clears throat> Bunlar hidrojen, döteryum ve trityum. E, ametal olan hidrojenin elektron verme isteği ametal olmasına rağmen metallerden, bazı metallerden bakır, gümüş, civa ve altın, platin gibi soy metallerden daha fazla. iki A grubuna bakalım. iki A grubu toprak alkali metaller. Tümü metal. Değerlik elektron sayıları iki. Bileşiklerinde sadece artı iki değerlik alıyorlar. Küresel simetri özelliği gösteriyorlar. Aktif metaller ısı ve elektriği iletiyorlar. Erime kaynama noktaları sertlikleri bir A'dan daha yüksek. Çünkü yükleri daha fazla. Berilyum hariç su ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar. Şu şekilde H iki gazı açığa çıkıyor. Asitlerle tepkimeye girerek değerliklerinin yarısı kadar, yani bir tane, değerlikleri artı ikidir. Bir tane H iki gazı açığa çıkartacaklar. Berilyum hariç oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösteriyor. Berilyum oksit amfoter olacak. Berilyumun bazı bileşikleri, berilyum hidrür, berilyum florür ve magnezyumun bazı bileşikleri iyonik e, kovalent yapıda olacak. Ama bunların haricindekilerin hepsi iyonik bileşik sınıfında yer alıyor diyelim. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi alkali metaller için yanlıştır? bir A grubu için yorumluyoruz. Elektron dağılımları N S bir ile sonlanır. Aktif metaller doğada moleküler değil atomik halde bulunuyorlar. E, moleküler halde bulunan ametaller olacak. Elektriği iletiyorlar. Bileşiklerinde artı bir değerlik alacak. yirmi beş derece bir atmosfer dış basınç altında bir A grubu elementleri için hidrojen hariç katı haldeler. Katı halde olanlar elektrik akımını iletir. Değerlik elektron sayıları birdir. Hepsi doğru oluyor. Hepsi doğrudur diyoruz. Bir A grubu elementleri ilgili kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Haydi ekranı düzeltelim. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar, doğru. Temel hal elektron dizilimlerinde yarı dolu orbital içerirler. Evet, bir tane yarı dolu orbitalleri var. Atom yarıçapları aynı periyotta diğer elementlerinkinden daha büyüktür. Evet, sola doğru atom yarıçapı artıyordu. Onun için daha büyük olacaklar. Burada da hepsi doğru oluyor.